Saygıdeğer Divan Başkanlığı. <laughs> Değerli Genel Kurul Üyeleri, sevgili Beşiktaşlılar. Sözlerimi Gazi Mustafa Kemal Atatürk ile Onursal Başkanımız Süleyman Seba'yı saygı ve rahmetle anarak başlamak istiyorum. Öncelikle aileme iki gün sonra 40. yılımızı kutlayacağımız hayattaki en büyük destekçim ve benim yüzümden başına gelmedik kalmayan bir günden bir güne de bana desteğini esirgemeyen eşim Eren Adalı'ya çok teşekkür ediyorum. <laughs> Beşiktaş konusunda her zaman destekçim olan çocuklarım, Celal ve Serhan'a ayrıca teşekkür ederim. Değerli kongre Beşiktaş'a sahip çıkarak rekor bir katılımla oy kullanan ve bize bu gururu yaşatan sizlere gönülden teşekkür ediyorum. Buradan Sayın Hüseyin Yüceli de verdiği mücadeleden dolayı kutluyor, kendisiyle birlikte sevgili eşine ve ailesine sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Yediden yetmişe bütün taraftarımıza ve tüm Beşiktaş camiasına en içten teşekkür, teşekkürlerimi sunarım. Beşiktaş hayatımın son 15 yılında benimle yol yürüyen tüm arkadaşlarıma da ayrıca teşekkür ediyorum. Çok özel bir teşekkürü de 3 Temmuz sürecinde hain terör örgütü tarafından düzenlenen kumpas nedeniyle benimle beraber cezaevinde bulunan Tayfur Havuççu kardeşim eşi Neslihan kardeşim ile Ahmet Ateş kardeşime ve ailelerine teşekkür ederim. Türkiye Jockey Kulübü'ne ve Atçılık Camiası'na da anlayışları için teşekkür etmek istiyorum. Sevgili Beşiktaşlılar, Aldığımız görevin ve üzerimizdeki sorumluluğun farkındayız. İnşallah Beşiktaş'ı güzel günlere hep birlikte taşıyacağız. Biz önce bu büyük camiayı tekrar bir araya getireceğiz. Artık Beşiktaşımız için yeni bir dönem başlıyor. Büyük Beşiktaş camiasının tümünün desteğini yanımızda görmek istiyoruz. Beşiktaş layık olduğu günlere ancak böyle ulaşacaktır. Beşiktaşlıların içi rahat olsun. Kazanan Beşiktaş olmuştur. Saygılarımla. Aladın görürsün, aynalarda görürsün, çözemezler görürsün sen. Birle bir kuş gökyüzü.